Arkadaşlar, ben Ersin Yılmazer. Bir önceki videomda Kanadaya nasıl geldiğimden bahsetmiştim. Bu videoda Kanada'da nasıl işsiz kaldığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Çalıştığım iş yerinden herhangi bir bahane, sebep gösterilmeden bir anda iş saatlerim ortadan kalktı. 5 gün çalıştığım yerde bir anda bir gün çalışmaya, hatta yarım gün çalışmaya başladım. Bunun bir adı varmış üstelik. Buna gizli işten çıkarma deniyormuş. İlk başıma geldiği yerse bir önceki videoda anlattığım gibi, linkini de atarım aşağıya, ayrıca bakarsınız, ilk videoya kesinlikle bakın. Orada Kanadaya nasıl geldiğimden bahsetmiştim. Türk restoranında bir iş bulmuştum. Ve bu bulduğum iş yeri yaklaşık yaşadığım yere 2 saat uzaklıktaydı. Patronumun şöyle bir önerisi oldu. Onun da yeğeni Türkiye'den yeni gelmişti benim gibi. Dedi ki istersen dedi, sen dedi yeğenimle eve çıkabilirsin dedi. O da bu civarda restorana yakın bir yerde ev arıyor. Birlikte eve çıkabilirsiniz. Sana da iyi olur, benim yeğenime de iyi olur diye bir öneride bulundu. Biz ev bakmaya başladık birlikte. Yeğeninin istediği yerler gerçekten lüks yerlerdi. Yani kondo dedikleri arkamda gördüğünüz uzun binalardan en üst katındaydı. Güzeldi aslında. Fakat ben salonda yaşıyordum. 1+1 olduğu için sen salonda kal. Bir yılın sonunda da ben salonda kalırım. Öyle bir şey yapabiliriz dedi. Hatta Amerikan mutfaklı mutfak da benim yaşadığım yerdeydi. O yüzden pek de memnun değildim. Üstelik çalıştığım 5 günün 4 gününü sadece bu yerin kirasını ödemek için geçiriyordum. Çıkmak istediğimde çıkamadım çünkü bir yıllık lease yapmıştık. Yani bir yıllık kira anlaşması yapmıştık. Bu yüzden dolayı bir yıl boyunca ben orada arkadaşımla birlikte yaşadım ve kazandığım paranın çoğunu da maalesef kirayı ödemek zorunda kaldım. Evde çok eğlendik, çok güzel günlerimiz de oldu. Hatta dışarıdan arkadaşlarımız falan geldiğinde bayağı eve hayran kalıyorlardı. Fakat sürdürülebilir bir şey değildi benim için. Çok ciddi şekilde çalışmak zorunda kalıyordum. Bir yılın sonunda arkadaşıma ben kendim bir yere çıkacağımı söylediğimde anlayışla karşıladı beni. Tamam dedi. Bozuldu biraz ama ben de asıl sürprizi restorana döndüğümde yaşadım. Çünkü restoranla bu durumun bir ilişkisi olmadığını düşünüyordum. Fakat patronum öyle düşünmüyordu. Hatta bana dedi ki ben sana dedi bu çalışma saatlerini oranın kirasını ödeyebil diye veriyordum dedi. O yüzden dedi kusura bakma dedi. Şu an dedi çalışma saatlerim bu şekilde dedi. Baktım 5 günlük çalışma saatim bir anda bir güne düşmüştü ve patronum da bayağı böyle kötü davranıyordu bana. Kötü davranıyordum derken çok iğneleyici ya da yaptığım hiçbir şeyden memnun olmayan bir tavra bürünmüştü. Bir süre bu şekilde devam ettim fakat başka bir iş bulmanın da zamanı gelmişti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar medeniyet. Arabalar duruyor burada. Türkiye'de üstümüze üstümüze sürüyorlar bildiğiniz gibi. İş yerinde bir arkadaşım daha vardı, Mehmet. O da uzun yıllar bu işlerde çalışmış. Dedi ki ben bunların bu hallerini gördükçe nefret ediyorum dedi. Türkler dedi, Türklere çok işkence çektiriyor burada dedi. Çok gördüm dedi. Yani seni dedi böyle işten çıkarmaya zorluyor ya da kul köle ol diye ayağına kapan istiyor dedi. Ama dedi biz sana iş buluruz dedi. Boş yere hiç bunlarla uğraşma dedi. Yine aynı iş yerinde çalıştığım başka birisi vardı. O da dedi ki Ersin dedi, sen bunları niye şikayet etmiyorsun ki dedi. Böyle keyfi istediği gibi senin saatlerini kesemez dedi bir anda dedi. Sen bir yıldır çalışıyorsun burada dedi. Şöyle bir durum vardı. Çalıştığım iş yerinde bir kadın vardı. Savaştan kaçıp gelmiş Ukrayna'da. O dönem yine savaş vardı. Bu bahsettiğim yani kaçak olarak gelmiş, kaçak olarak çalışıyor. Ben gidip bunları şikayet etsem gelecek müfettiş bu kadın işinden olacak ilk başta. O yüzden bu kadının zorda kalmaması için dedim ki ben en iyisi işten çıkayım, başka bir yer bulayım. Zaten bir yılda da birazcık İngilizce öğrenmiştim. İkinci kez başıma gelen yer Türk değildi arkadaşlar. Yabancıydı, Kanadalıydı. Ben bir ay boyunca çalışmıştım burada. Bir ay sonunda maaşım yatmadı ve çalışma günlerim bir anda ortadan kalktı yine aynı şekilde. Sonra ben her iş yerine gittiğimde böyle güzel bir heykel var arkadaşlar. Burası çok güzel bir semt. Arabalardan da anlayacağınız gibi. Burada gördüğünüz gibi kuaför ama burada tabii erkek kadın kuaförü yok. Karışık arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğimizde ki o muhabbet kültürü, erkek geyiğini burada da berber var ama yani o kültür burada yok tabii ki. Zaten gittiğimde de hep maçtan falan konuşurlar. Pek de ayak uyduramam ama farklı bir kültür sonuçta buradaki. Daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Daha sonra ben bir English pub'da iş buldum. Yani burada böyle bar ve restoran karışımı bir restoranda iş buldum. Yine mutfakta çalışacaktım. Maaş konusunda da iyi bir maaşa anlaşmıştım. Bir ay boyunca çalıştım. Bir ayın sonunda gittiğimde, maaşımı istediğimde, maaşım normalde bankaya yatması gerekiyor ama bunu yatırmadılar tabii. Maaşımı istemeye gittiğimde hiçbir şekilde patronu bulamadım. Patronun kendi başka problemleri vardı. Avukatıyla falan uğraştı. İş yerinde çalıştığı vekili de hiçbir şekilde bana yardımcı olmadı.
Bir ay çalıştıktan sonra ben her gün buraya gitmeye başladım arkadaşlar maaşımı alabilmek için. Anladım artık bana iş saati falan vermiyorlardı. Belki çalışmak istemiyorlardı benimle, olabilir. Ama paramı vermek zorundaydılar. Bir süre ben bu şekilde uğraştıktan sonra baktım hiç sonuç alamayacağım. Burada Labour dedikleri bir kuruluş var. Böyle işçi haklarıyla falan ilgileniyor. Bunlara başvuruda bulundum. Dedim ki patron hiçbir şekilde benimle iletişime geçmiyor. Maaşımı ödemedi. Ben bir aydır çalışıyorum. Bir hafta sonra bana dönüş yaptılar. Dediler ki hani bize birazcık kanıt lazım. Bununla ilgili bir kanıtın var mı? Kanıt vardı. Şöyle vardı. Ben mutfakta çalışırken acaba bu menüdeki siparişleri, yemekleri öğrenebilir miyim diye her şeyin fotoğrafını çekiyordum. Zibilyon fotoğraf vardı. Hatta bu bana maaşımı ödemeyen patron bazen garsonluk da yapıyordu. Mutfağa gönderdiği fişler oluyordu. Üstünde ismi yazıyor. İsmi de Tracy'ydi. Tracy diye ben bunların bile fotoğrafını çekiyordum arkadaşlar. İşte 3 tane hamburger, bir tane fish and chips falan. Bunları gönderdim adama. Sonra aradan 2-3 gün geçti. Beni aradılar. Özür dilediler. Parayı yatırabilmekleri için bir banka hesabı istediler. Verdim. Teşekkür ettiler. <laughs> Sadece şöyle bir sıkıntı oldu. Dolgun bir fiyata anlaşmıştım ama ben bu dolgun fiyata anlaştığımı kanıtlayamadım. Bana ödemeyi minimum üzerinden yaptılar. Ama yine de bu parayı tekrar alabilmek için benim için büyük bir zaferdi. Özellikle İngilizceyi falan yeni öğrenip bu mektupları falan yazmakta çok zorlandığım bir dönemde bana büyük bir zafer havası yaşatmıştı. Çok ucuza bir oda kiraladım. Yani yeni bulduğum işte de çok çalışmama gerek yoktu. Yani 2 gün 3 gün çalışsam zaten kiramı çok rahat karşılıyordu. Tempom bir anda düşmüştü ama çok rahatlamıştım yani. Böyle bir tecrübe oldu arkadaşlar.
Everybody thinks taking them, but it's